Arkadaşlar, bugün sizlerle mini orkideyi toprağını nasıl değiştireceğimizi paylaşacağım. Arkadaşlar, bende birkaç tane de mini orkidemiz var. Gördüğünüz gibi çok güzeller. Kapları çok küçük. Kökleri gayet güzel. Zaten büyük kabada bunları dikmek mantıksız olur. Ben size ayrıca bunu da göstermek istiyorum. Bugün bir kütüğe dikmek istiyorum. Kütükte nasıl olacak? Onu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben bunu çok ucuza aldım. Çok beğendim. Ve dikmek istiyorum. Mutfakta bugün yer kalmadığı için mecburen salonun ortasında dökmeden dikmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bunları zaten önceden ıslatmıştım. Yine de şu şekilde bir ıslatalım. Çıkması kolaylaşsın. Köklerine zarar vermeyelim. Şimdi tamam. Arkadaşlar fazla zaten bunu kurcalamak istemiyorum. Çok minik bir orkide olduğu için köklerde sağlam, hiçbir yerine dokunmamıza gerek yok. Bu gördüğünüz sünger değil arkadaşlar. Bu gördüğünüz yosun. Burada altına birazcık orkide toprağı koyacağız. Bunu bu şekilde oturtturacağız ama biraz fazla geliyor. Şu aşağılardan birazcık alalım. Yerine tam otursun. Bakın gördüğünüz gibi. Kökler gayet güzel. Şurada azıcık bir şey var. Aldık onu da. Şöyle oturtturduk. Sadece deneme amaçlı. Doğal yapısında da zaten ağaçlarda, ağaç kabuklarında beslendiği için bir problem olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Dekoratif olarak güzel durur diye düşünüyorum. Bence de güzel olacak diye düşünüyorum. Bugün evimiz kalabalık olduğundan dolayı mutfakta bir şeyler yapıyorlar. O nedenle bugün salona geldim. Size salondan sunum yapıyorum. Çok güzel, minnacık bir şey, çok şeker bir şey.
Dökmeden yapmaya çalışıyorum. Şurasına da birazcık koyalım. Bunlar diğer orkidelere göre daha nazlılar. Daha fazla ilgi istiyorlar. Kapları da küçük olduğundan dolayı devamlı suları mı eksik, köklerde bir şey mi var diye kontrol etmek zorundasınız. Bakın, bence çok güzel oldu. Sizinle paylaşacağım zaten. Şimdi öbürünü de yapalım arkadaşlar. Bunu ıslatmıştık zaten. Bu öbürüne göre daha fazla kök vermiş. Birazcık boşaltalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın, yosun içerisine dikilmiş. Bunlar bende bayağı zamandır varlardı. O nedenle bunların saksılarını değiştirmek istediğim. Köklerde fazla bir şey yok. Gayet güzel, sertler. Onun için bazı yerlerde ufak tefek şeyler olmuş ama evet, Minu da geldi. Minu benim güzel kızım. Evimizin neşesi. Güzel kedimiz. Şimdi bunun altından biraz daha almak zorundayız. Çünkü girmiyor. Bundan da olabilir tabii ki. Bunu bir çıkaralım. Öyle deneyelim. Evet. Yosunumuzu birazcık boşalttık. Bunu öbür saksıya dikelim. Çünkü bunun kökleri büyük olduğundan dolayı şunu dikelim. Çünkü evet, bunun kökleri biraz kötü olmuş. Deneyeceğiz artık. Evet, maalesef çok kötü olmuş. İçinde birkaç tane canlı kök kalmış.
Evet arkadaşlar, bu orkidemizin gördüğünüz gibi kökleri pek güzel değil. Önceden dezenfekte yaptığımız makasımızla çürük olan yerleri kesmek zorundayız. Halbuki üstünden bakınca hiç de öyle gözükmüyordu. Gayet güzel, canlı. Ama demek ki biraz da içine bakmamız gerekiyormuş. Açmadan bilemedik yani. Açınca da görmüş olduk. Fırsat bu fırsat dedik. Yani doğal ortamlarında da ağaç kabuklarına yapışarak büyüdükleri için, beslendikleri için güzel olacağı kanaatindeyim. Bir dikeceğiz bakalım. Şunu alalım. Çiçek rahatlasın. Daha sonra sizinle paylaşacağım zaten. Gelişmeler hakkında size de bilgi vereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane sağlam kökümüz var. Bir tane sağlam kökümüz dahi olsa o bizim için yeterli. Yine de şöyle bir ıslatalım. Tamam. Şimdi bu kökü de içeriye almak zorundayız. Çünkü tek kök olduğundan dolayı. Tamam. Evet. Evet. Şu tarafını da biraz koyalım. Kenar dolgularını orkide dikerken kenar dolgularını iyi bastırın arkadaşlar. İyi bastırmadığınız takdirde, kenarları iyi bastırmadığınız takdirde emanet durur. Aniden yerinden çıkar. O nedenle kenar topraklarımızı iyi bastırmamız, sıkıştırmamız lazım. Bakın arkadaşlar, benim çok hoşuma gitti.
Çok güzel değil mi? Bence çok hoş oldu. Çok tatlı bir görüntüsü var. Hafif sulayalım. Bu da çok pratik bir şey arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Küçük orkideleri, diğerlerini de her zaman şey yapamayız. Daldırma yöntemiyle her zaman sulayamayız. Onun için üstten su vermek için ideal bir şey. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun kökleri gayet güzel. Sağlıklı. Bunu da şunu dikmek istiyorum. Şurasını yine alalım biz. Tamam. Evet. Gayet güzel sağlıklı kökleri var orkidemizin. Orkideniz toprağa eğer denk gelmiyorsa ya da saksınıza denk gelmiyorsa, büyük gibi duruyorsa arkadaşlar çevirerek girdireceksiniz. Şu şekil şöyle yaptığınızda orkide kendiliğinden içerisinde yuvarlanır. Bakın bu şekilde. Bakın biraz önce sığdıramamıştık. Şimdi fazla bile geldi. Kenarlarını dolduralım. Çok güzel hediye gider aslında bu şekilde. Yani çok tatlı olur bence. Görüntü olarak çok hoş. Bir deneyelim. Eğer olursa mini orkideler bunun içerisinde, daha sonra birkaç tane daha alırım. Çünkü birkaç tane daha orkidem var mini. Hatta midi orkidem var. Onları da dikeriz. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar diğer orkidelerimde söylediğim gibi bunların da yapraklarını taze limonla silmemiz lazım. Bunu unutmayalım lütfen. Köklerin birkaç tanesini dışarıda bıraktım. Gördüğünüz gibi. Ağaç olduğundan dolayı rahatlıkla ağacı kavrayacak arkadaşlar. Onları deneyelim bakalım.
Doğal ortamı da zaten ağaç kabuğu olduğundan dolayı daha iyi olacak diye düşünüyorum. Dediğim gibi sizlere bilgi vereceğim. Üstten haftada bir gün en az, hatta haftada 2 gün su püskürtün arkadaşlar. Kış günü olduğu için, peteklerimiz de yandığı için hava çok kuru geliyor çiçeklerimize. Bütün çiçeklerimizde ben aynı şeyi yapıyorum. Su püskürtüyorum arkadaşlar. Bu şeyin hem püskürtmesi var hem sulaması var. Böyle bir şey alırsanız daha iyi olur. Alamadığınız takdirde de bu cam sillerin falan boş kaplarını iyice temizleyin. Onunla birlikte su püskürtmenizi tavsiye ediyorum. Nemlendirmiş oluyorsunuz çiçeklerinizi. Ha, evinizde kullanmadığınız bir mesela şeyiniz varsa, buhar makineniz çocuklarınızdan falan kalan, ne bileyim, odanızda, evinizde bir buhar makineniz varsa buhar makinenizi kışın çalıştırmanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Çünkü çiçekler nem sever, orkideler nem sever. Diğer birçok çiçek nem seveceğinden dolayı kaloriferler de petekler de yandığından dolayı hava çok kuru kalıyor arkadaşlar. Bunu da size tavsiye ediyorum. Arkadaşlar mini orkidelerimizi yerlerine koyduk. Üstlerinden birazcık sulayacağız. Tekrar yerlerine koyacağız. Arkadaşlar ben size önceden de söylemiştim, bilgi vereceğim demiştim. Orkidemizin birisini kömüre dikmiştik. Birisini kil toprağına dikmiştik. Kil bilyesine ve birisine de kömür, kil bilyesi, köpük ve adını getiremedim. Evet, adı da Hindistan cevizi torfuna karıştırmıştık. Arkadaşlar bu konu hakkında size bilgi vereceğimi söylemiştim. Bu orkidemiz gayet güzel oldu. Bakın sertleşmeler güzel. Bu dahi güzel. Ama o yaprağı atabilir. Kil bilyesine diktiğimiz orkidemiz hiç olmadı arkadaşlar. Hatta yaprak tamamen soldu. Hatta ve Kendini attı. Kökleri oysa çok güzel. Bakın. Kökleri çok güzel. O nedenle ben bunu tekrar değiştirip normal orkide toprağını alacağım arkadaşlar. Bu da çok ilginç bir şey. Sadece kömüre diktiğimiz orkidemiz. Bakar mısınız nasıl güzelleşti? Bunun yaprağı çok küçüktü. Büyümeye başladı. Çok güzel, çok sert. Bakın çok güzel. Deney amaçlı yapmıştık biz bunu. Bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl olacak bilmiyorum. Ama şimdilik gayet güzel gidiyor. Çok güzel büyüyor. Bakın köklerin güzelliğine bakar mısınız? Bakın yemyeşil, çok güzel, sertleşmiş kökler. Yaprağın canlılığına bakar mısınız? Ben sizlere ısrarla çiçeklerinizin topraklarına, bütün hepsine, orkide de dahil kömür katmanızı, mangal kömürü katmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mangal kömürü bildiğiniz gibi hem böceklenmeyi engeller hem de kökleri ve yaprakları besler. İçerisinde birçok mineral var. O nedenle çok çok tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, programımıza son vermeden önce bugün duvarım için bu şekilde çiçeklerimi koymak için bir aksesuar yaptık. Bana göre çok güzel oldu. Bayağı genişledi. Orkidelerimizi koydum. Birkaçını daha doğrusu koydum. Size çiçeklerimi de göstermek istiyorum. Minumuz oradaymış. Minu, gel kızım. Yer darlığından dolayı, yani aslında evimiz çok büyük ama çiçeklerimiz çok olduğundan dolayı şöyle kısaca göstermek istiyorum. Bakın kalanşolarımızın ağzında hemen açacak şekilde çiçekleri var, tomurcukları var. Yılbaşı çiçeğimiz açmaya başladı.
Bu kalanşolarımız da bu şekilde. Çok güzel. Ağızlarında patır patır çiçekleri var. Çok güzeller maşallah. Kendi nazarım değmesin. Bakın. Yılbaşı çiçeğimiz de çok güzel açıyor maşallah. Onun da ağzında bir sürü çiçekleri, tomurcukları var. Ve gelelim jumbo orkidemize. Jumbo orkidelerimiz çok güzelleşti. Yerlerini sevdiler. Gayet güzeller. Şimdi arkadaşlar burası güneş yanından olmuştu. Onu keseceğiz artık. Belki bir ümit kurtulur diye beklemiştik. Bakın. Çok güzel dallar verdi. Bakın. Çok güzel dallar verdi. Ben size söylediğim gibi yok 3. boğum, yok 4. boğum, yok 2. boğumdan kesin diyenlere inanmayın. Yukarıdan bakın. Orkidenizin dallarında eğer ki göz varsa bırakın. Bakın ben o şekilde yapıyorum. Gördünüz mü? Yazık olacaktı bunlara. 3. boğumdan, 2. boğumdan kesmiş olsaydık arkadaşlar. Yani bu şekilde çok güzel oldular. Onlar jumbo orkidelerimizde. Bunlar da beyazım da çok büyük. Büyük boy orkide. Ama jumbo değil ama çok güzel. Altındaki de tabii ki Medine gülümüz de çok güzel. Medine gülüyle ilgili de bir program yapacağım ben sizlere. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Size şu şekilde de bilgi vermek istiyorum. Bunu da yakından çekerek size göstermek istiyorum. Bu torf arkadaşlar. Normal bildiğimiz çiçek toprağı. Çok güzel oldu. Deneme amaçlı dikmiştim. 6-7 ay öncesinden bu çiçeklere unlu bit düşmüştü. Ne yaptımsa geçirememiştim. Yıkadım, ettim, ilaçladım ama bir türlü geçmemişti. Atacağıma toprağa bir dikeyim bakalım ne olacak acaba dedim. Çok güzel oldu. Bir kere de çiçek açtı. Bakın çok güzel, sert. Yaprakları da çok sert. Bu şekilde. Bakın bunlar da jumbo orkidemiz. Bunun fazla dalı olmadı ama bir tane de olsa yani yine de var. Çok güzel.
Bu da mini orkidemiz. Çok tatlı ama. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Çok güzel. Çok tatlı, çok minik bir şey bu. Bunlar da aynı şekilde. Bu da jumbo orkidemiz. Bunun da dalları bayağı yeni yeni vermeye başladı arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bayağı dalı var üzerinde. 5-6 tane dal veriyor maşallah. Sadece birisinde keikimiz var. Bu da jumbo orkidemiz. Maalesef bunu da sabahtan yaprakları silerken elimiz takıldı. Kırıldı bu orkidemiz de. Bakın arkadaşlar, bu orkideyi çekmiştim. Size de bilgi verecektim. Çok güzel oldu. Neredeyse kökü yok denecek kadar azdı. Çok güzel oldu. Çok sağlıklı. Sertleşti. Çok güzelleşti. Bir de size büyük salon ağacımı göstereyim. Tabii ki Minu olmazsa olmaz. Minu? Minu! Temizliğiyle uğraşıyorum Minu. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum kanalımı izlediğiniz için. Beğendim butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayınız. İyi günler diliyorum. Güzel günlerde kalınız. Çiçekli, bol çiçekli günleriniz olsun inşallah. Hoşça kalınız. Abone olmayı unutmayınız.